Vlad and Niki.
Dondurma, dondurma. Dondurma. Dondurma yok. Belki amcam bana yardım eder. Amca amca, buzdolabında dondurma yok.
Oh Chris, merak etme. Neli seversin?
Çilek.
Belki başka bir tane.
Tamam, o zaman yaban mersini. Amca işe yaramıyor.
Hmm, dondurmayı nereden alabiliriz?
Bilmiyorum.
Çok fazla dondurma alacağımız bir yer biliyorum. Hadi oraya gidelim.
Hadi gidelim.
Chris, neredeyiz?
Bilmiyorum.
Vay canına.
Vay canına.
Hadi gidelim.
Evet.
Vay canına. Çok fazla buzdolabı var Chris.
Evet.
Hadi hepsini açalım.
Çikolata favorim. Bitti. Vay canına. Bunlar ne?
Bunlar dondurulmuş Hindistan cevizi.
Merhaba.
Oh, bu öğleden sonra çok soğuk.
Vay canına. Bu bir uçak.
Hadi açalım. Gerçek bir dondurma makinesi.
Evet.
Hadi devam edelim. Yeni isimlerimizi yaratalım. Sen şey, Bay Vanilya Serpintileri olacaksın.
Evet. Sen de Bay Komik Muz olacaksın.
Tamam. Oh, bak, vay canına, Chris bak çok büyük. İlginç, İçinde ne var? Harika değil mi Chris?
Vay canına.
Vay canına. Bak, orada çok sayıda kaşık var.
Evet.
Şimdi daha ileri gitmeliyiz, şuraya. Hey Chris, şimdi sıra bende. Chris bak, bir kapı bak.
Hmm. Tamam.
Bir, iki, üç, hadi! Hadi!
Aa!
Chris, hadi gidelim.
Evet. Vay canına.
Ülkelere göre dondurma.
Evet.
Hadi kontrol edelim. Oo, Singapur.
Bu.
Hindistan.
Please take your seats.
Yaşasın.
Yaşasın!
Bak yemek var. Bir muz.
Hey Chris.
Aa.
Hadi gidelim.
Amca bak. Yaşasın.
Hazır mısın?
Evet.
Evet, bingo! Vay canına, bak Chris. Vay canına.
Vay canına.
Vay canına.
Aa. Cennet mi burası?
<laughs> Sadece bir dondurma dükkanı.
Ben birinci olacağım.
Çok fazla lezzet.
Bir gezi ister misiniz?
Evet.
Hadi gidelim. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Size nelerimiz olduğunu göstereyim. Pamuk şeker, bunlar rulo soslar, dondurulmuş limonata, milkshake makinesi.
Tamam çocuklar. İlk kim olacak? Taş, kağıt, makas.
Evet.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Yaşasın, ilk ben olacağım.
Hadi gidelim.
Bir milkshake alabilir miyiz?
Kendin bir şeyler yapmayı denemek ister misin?
Evet. Hadi yapalım. Ve şimdi karıştırmamız gerek. Harika. Bu bir marshmallow barı. Bak, kocaman bir marshmallow. Vay canına, çok harika. Bitti. Evet. Çok lezzetli. Evet.
Ne istersin?
Bilmiyorum.
İstediğin her şey var.
Pizza bile mi?
Evet, hadi yapalım. Önce pamuk şeker makinesinin içine şekeri koyduk.
Vay canına. Oo, pembe. Çok büyük. Hadi pamuk şeker pizzasını süsleyelim. Evet. Biraz sakızlı ayıcık ekleyelim. Ve dondurma. Çilek aromalı olanım var. Sakız aromalı olanım var. Hmm, nefis. Oo, şimdi pizzamız hazır. Vay canına. Üzümlü yaban mersini.
Çocuklar, yeter mi? Benim için bir şeyler Hadi gidelim.
Tamam. Tamam.
Hmm, seçim yapmak zor. Biliyorum. Her birini alacağım.
Tamam amca.
Çileği alacağım.
Amca işte burada.
Oh Chris, teşekkür ederim. Hmm.
Beğendin mi?
Evet, çok. Hmm. Lezzetli. Hmm.
Bu tatlı macera için teşekkür ederim amca.
Rica ederim çocuklar.
Amca dönebilir miyim?
E, hayır.
Hey! <laughs> Yaşasın. Alice, peynir. Hoşça kal. Michael, Michael anladım. Yaşasın. Aha. <laughs> Hadi gidelim. Yemek, yemek, yemek.
La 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 la. Ha? Alice?
Agu agu.
Tamam tamam bir saniye.
Agu.
Tamam, afiyet olsun.
Oo, işe yarıyor.
Ha?
Agu agu.
Alice?
Hehe.
Ha? Hı?
Agu agu.
Bu sensin Alice. <laughs> Güzel video.
Hey. Hey. Ah havuz.
Chris, Chris. Oh. Neredesin Chris? Alice.
Agu agu.
Merak etme, temizleyeceğim.
Evet.
Bitirdim Alice. Bye bye.
Benim, benim, benim. Bu benim arabam. Benim, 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 benim. Chris, yeni bir oyuncağa ihtiyacımız var. Ah, ne yapacağımı biliyorum. Anne, anne.
Oh, şş, şş, Alice ağlama. Yeni bir oyuncak.
İşe yarıyor. Evet.
Ç, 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 geliyorum işte yeni bebekler. Ah.
Hı? Bebekler mi? Ah, bebekler. Hayır. Hadi gidelim.
Ha? Chris? Mike? Çocuklar. Hı hı. Çocuklar, öğle yemeği hazır.
Aha, sizi yakaladık.
Ha? Uh-oh.
<laughs> Bebek olmak şart değil ki, sadece annene nazikçe sor. Ve o zaman istediğini elde edebilirsin.
Tamam. Tamam.
Tamam. Oh.